2021'in ilk rallisi olan BOTAV Rally Bodrum, Şevki Gökerman adına düzenlenen Rally Kupası birinci ayak yarışıyla başladı.
Benim anne tarafım Bodrumlu. 1800'lü yılların başında Girit'ten Bodrum'a göç etmişler. Ondan beri de ben çocukluğumdan beri, yani 3 yaşından beri Bodrum'a gelip gidip dururum. Birinci etap rahmetli dayımın adı, Bodrum'un eski meteoroloji müdürü. Onu da koymaları beni çok sevindirdi. Vallahi inşallah iyi bir yarış olur ve de Bodrum'da da devamlı olur.
Castrolfordteam Türkiye çatısı altında yarışan Kemal Gamgam Orkun Demir ikilisi efsane otomobilleri Ford Escort MK2 ile ilk etabı genel klasman 14.sü ve kategori 3 dördüncüsü olarak tamamladı.
Onbaşı sol 3,5 ve 3. 3,5 ve 3.
Kemal Gamgam Orkun Demir ikilisi historik otomobilleriyle oldukça başarılı zamanlara imza attı. Arkadan itişli otomobiliyle keyifli anlar yaşayan ekip etabı genel klasman 12.si ve kategori 3 dördüncüsü olarak tamamladı.
İlk gayet güzel geçti. Yavaş yavaş arabamıza ısınıyoruz. Unutmuştuk. Her şey çok güzel, her şey iyi gidiyor. Otomobil de iyi, biz de iyiyiz. Daha ne isteriz ki başka?
Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi efsane otomobilleriyle gözlerimizi doyurmaya devam etti. Tempolarını hiç bozmadan koruyan ekip genel klasman 13.lüğüne yükselirken kendi sınıflarında da 5. en iyi zamanı yaptılar. Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi 4. etapta bir vites daha yükselterek genel klasman 12.si oldular. Kendi sınıflarında ise 5. sırada finiş gördüler. Böylelikle günün ilk yarısını 5. sırada tamamlamayı başardılar. Ancak Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi son lupa giderken otomobilleri teklemeye başlayınca otomobili kenara çekip Weberlere birkaç kez müdahale ettiler. Ancak birkaç kilometre sonra daha da artmaya başlayınca etaba girmekten vazgeçtiler. Etapta kalıp başkalarına sorun yaratmak istemeyen Kemal Gamgam otomobili servise geri götürerek yarışı bıraktı.